Evet arkadaşlar, video ve kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Miraç aç bakalım kapıyı. Allahu Ekber. Okulun ilk kapısını biz açtık arkadaşlar. Girin içeri. Miraç şimdi sen benim bisikletimi süreceksin. Zaten öğleden önce de seninle video çekmiştik. O videoları da koyarım hemen buraya. Haydi kapatma Miraç. Açık kalsın. Çıkışta şey yaparız. Hadi Miraç. Sür. Sür sür Ayşe. Ben Miraç'ı takip ediyorum hemen. Sen Miraç'ı çek. Ver bana. Kamerayı bana ver.
Gel.
Kamerayı bana ver Miraç. Ayşe. Hemen bir kamera alışı. Miraç nasıl sürmek?
Nasıl tarih gibi çok. Durmak istiyor musun? Durmak yok.
Ses ver Adana zirveden selam. Arkadaşlar biraz bağırın be. Önüne bak.
Abi ben bu jantı nasıl sürüyorum? 10,5 jant.
10,5 değil 26.
Oo, senin yeni bisikletin jantından daha da uzun. Abi çocuğun önünden bir çekil de çocuk geçsin.
Ayşe bu arada o bisiklet full Shimano Tourney set aktarıcı.
O ne be?
Shimano bisiklet aktarıcısının en iyi şeyi.
Niye?
Yani bisiklet zinciri var ya. O set işte o Shimano'nun. Shimano'da en yükseği galiba diye biliyorum.
Miraç, abinin bisikletinde hareket yapmayı deneyebiliyor musun?
Ayşe aklıma şey geldi. Bana yeni bisiklet alırsak 1-2 sene sonra Miraç'ın boyu ona yeter. O sırada da yeni alacağımız bisikleti sürer Miraç'ı. Miraç yeni alacağımız bisikleti sürer ona. Ondan sonra ben o aktarıcı setini alsam mı acaba? Ya da belki başka bir aktarıcı alırım.
Takarız.
Shimano Deore falan var. Onlar da bayağı iyi.
Abi ben de bisikletimi alabilir miyim?
Şu an çekim yapıyorum Ayşe. Bir dakika. Açıyı yakaladım mı çekeceksin abi fotoğrafı. Olay budur. Enes Patos Atos %100 real gerçek kazani parti kayı.
Ayşe!
Hadi Ayşe'ye doğru git biraz.
Ayşe
Bisikletimi sürmek nasıl bir duygu?
güzel bir duygu oradan.
Yap.
Şöyleyken ön kaldırdım.
Yap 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 yap.
Ayşe! Bu arada ben bununla 7. vitesi takarım. Basar giderim.
Miraç vites at ama çok atma vitesi. Bir tane iki tane at. Tamam ha öyle.
3. viteste.
Tamam. Yaklaşıp bakacağım. 5. viteste.
Nasıl?
Evet 5. viteste şu anda.
Abi gidelim mi?
He?
Gidelim mi?
Yok yok, burada sür hadi. Bak burayı boş bulduk.
Abi yolda da sürebilir miyim ben bunu?
Yolda arabalar çok hızlı geçiyor Miraç.
Ya abi ya.
Bakarız.
Ben çok...
Ayşe az sonra sen de süreceksin. Tamam mı? Benimki de tamam mı?
Tamam.
Kameranın şey ortasında yuvarlak çizip durma Ayşe.
Abi teşekkür. Benim bisiklet benim oldu yani.
Ayşe gel şimdi sıra sende. Oo.
Abi bu kaçıncı ya? Abi nereden bineceğim?
Bin Ayşe. Ayşe. Hayır hayır, oralara basmak yok. Oralar benim kırmızı çizgim. Bak hep ondan sonra böyle oluyor. Çürümeye başlıyor.
Ben nereye basacağım?
Şu pedala bas.
Abi
Hadi Ayşe. Başka yere basmak yok. Hep çürüyor orası. Basıyorsun oralara.
ay.
Ha? Daha sürmeden vites daha arttır. Ver Miraç bana, bekle. Ben Ayşe'nin bisikletini alayım. Ver bana, ver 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 ver.
Abi Ayşe çok iyi kullanıyor.
Ayşe biraz daha yüksek boylu ya senden. Ayşe sana oluyor. Sen bunu bundan sonra sür. Biraz daha boyun uzası oluyor. Sen kaç yaşındasın? Tamam işte 9 yaşında Miraç'a da olur. Hatta Miraç daha uzun boylu olduğu için biraz yaşına göre. Bekle, yanına yaklaşacağım. Vites at Ayşe. Sağdakinden. Kaçıncı vites attın? Dur bakayım. Ayşe 7. vites atmışım maşallah. Ayşe biraz vites düşür. Biraz düşür Ayşe, 7. viteste süremezsin. Hem pedal da ağır olur. Tamam verecek. Niye? Niye?
Korkuyor da o yüzden abi.
Miraç yapma şöyle azıcık. Dön gel. Dön yanıma gel. Miraç al kamerayı, kamerayı al.
Pedal çevirme.
Sağ frene bas. Lan. El freni basıyorsun, hem şey yapıyor. Vites atıyor. Viteste nasıl sürüyordun diyeceğim de. Ayşe bisiklet bir değişik geldi lan bana. Bir büyük geldi siz bindikten sonra.
Abi. Sen bana karışma olur mu? Bu benim bisikletim. İstediğim vitesi atarım. Basar giderim sonra. <laughs> Frenlerim zaten tutuyor.
Tamam. Ayşe! Arkadaşlar bu son video zaten bildiğiniz gibi ben de ben kardeşimle, bebek kardeşimle hapisteydim. Şurası hapisimizdi. Orada şey yapıyorduk işte. Melisa Ayşe. İşte 2 dakikalık izin aldık. Bunu yaparsınız, zincir yaparsınız 2 dakikalık izin alacaksınız dediler. Yaptım. İznimi verin lan. Ayşe iznimi ver.
Şu anda 2 dakika daha uzun duracaksın.
Ben şu an çıkmak istiyorum. Sizi şikayet ederim. Kamera var.
Geç.
Adam olacaksınız lan.
Neresi olsun?
Dışarı karşısı. Şu Melis'e sahip çıkın siz. Tamam ben geçtim.
Miraç sen Melis'e sahip çık. Geç.
Düştüm mahpus dallarına. Eman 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 eman.
3 4.
Gel.
Polis Ayşe.
Oh be, nefes aldım. Siz bir dakika şunu tutun.
Sen de onun yanından git.
Kaçıyorum.
Gel lan buraya. Ben onu yakalarım.
Telefon ötmeye başladı.
Ayşe! Yakala!
Ayşe değil mi? Kilitledim. Oh be. Dur bir dakika. Dışarısı gözükmüyor.
Ay geldi. Polis! Polis! Ya!
Dur.
Polis! Polis! Geç şuraya.
Tamam gidiyorum.
Geç. Geç. Kapattım.
Kaçtığım yeri niye kapatıyorsunuz?
Ya! Burayı da kapattım. Burayı da kapattım. Burayı da.
Şu bisiklette kaçmıştık 2 yaşındaki kardeşimle. Bu bizi yakaladı.